İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Terrain serisinde Exporter işlemlerine devam ediyoruz. Yeni baştan bir proje oluşturmuştuk geçen dersimizde. Tekrardan ekranda bir patch görüntüleyeceğiz bu ders. Hatta 3'e 3, 9 tane patch mesela görüntüleyebileceğiz düzenlemeleri yaptıktan sonra. Çalışmamıza Terrain Mesh Builder içerisinden devam edelim. Terrain Mesh Builder üzerine çift tıklıyorum. Bu açıldığı zaman onun içerisinde bazı düzenlemeler, ilaveler yapacağız ve hiç olmazsa bir başlangıç olacak şekilde olacak bir hale getireceğiz. İlk olarak Public Terrain Mesh Builder içerisinde, yani Public Constructor fonksiyonu içerisinde şu iki grubu birbirinden ayırdım. Altta Vertices, UVs, Triangles ve Normals var. Onları yukarı alalım. Mantık olarak onlar yukarıda dursun. Ctrl X ile kestim. Yukarıya koydum. Ve burada biraz düzenlemeler yapacağız şimdi. İlk olarak en başa, burası böyle dura koysun. En yukarıdaki class tanımlamasının hemen altına değişkenleri, private static değişkenleri tanımlamaya başladığımız kısımda Terrain Generator cinsinden bir değişkene ihtiyacımız var. Onu tanımlıyorum. Private static olacak diğerleri gibi. Read only kısımları aynı. Terrain Generator cinsinden ismini aynı verelim. Terrain Generator. Bunu burada bu şekilde sadece tanımlamasını yaptık. Atamasını ise static constructor fonksiyonun içinde yapacağız. Yani şurada en başa yazabiliriz. Burada atamasını yapacağız artık. Terrain Generator diyoruz. Eşittir new Terrain Generator. Aç kapa parantez. Burada bu şekilde atamasını yaptık. Yine biraz önceki public constructor'e de geri dönüyoruz. Zaten onlar üst üsteler. Static constructor fonksiyonu ve public constructor fonksiyonu. Tekrar public'e geri döndük. Burada fonksiyon parametre olarak vektör 3 cinsinden bir pozisyon değeri alsın. Vektör 3 position dedik. Bunu içeride kullanacağız şimdi. Mesh obje'de bir küçük değişikliğimiz var. Mesh obje oluşturulurken new game obje parantez içerisinde terrain mesh dedikten sonra bir de ilk yapılacak işlem için süslü parantez açar. İçerisine isStatic değerini true'ya çekersek iki iş aynı anda yapılmış oluyor. Yani hem yeni bir game objesi oluşturuyoruz hem de bunun statik özelliğini true olarak belirlemiş oluyoruz aynı anda. Bu da daha önce çok fazla kullanmadığımız bir teknikti. Burada kullandık. Bir başka değişiklik, Mesh Renderer'e bir materyal ataması yapacağız. Onun için Mesh Renderer satırının hemen altına geldim. Orada Mesh Renderer eşittir diyorum. Pardon. Mesh Renderer'in shared materyal özelliğini belirliyorum. Eşittir. Resources kullanarak bir okuma yapacağız. Birinci derste aktardığımız dosyalardan bir tanesi olan yazalım önce. Resources load nerede? Materials klasörünün içerisinde MyTerrain isimli materyalimizi hatırlarsınız. Onda ben yalnız geçen ders bir şeyi unutmuşum. Onu da düzelteyim şimdi hatırlamışken. Sonuna bir as material demeyi unutmuyoruz. Materyale çeviriyoruz yani. Kaynak olarak resources'tan okuyoruz materyali.
Onu burada materyal şeklinde çeviriyoruz ve Mesh Renderer'ın Shared Material kısmına atamasını yapıyoruz. Şimdi Unity'ye dönecek olursak o dediğimiz Materials kısmı data klasörün içerisinde. Şu Materials klasörü, bakın Resources var, onun altında Materials var, onun altında da materyalimiz var. Şu iki main color ve detail kısımlarını sürükleyip bırakmayı unutmuşum. Onun için şimdi yapıyorum onu. Grass Hill Albedo Texture klasörü içerisindeki bu çim texture'ını alıp main color kısmına, normal map'i de altındaki detail kısmına sürükleyip bıraktım. Onu geçen ders unutmuştuk. Tekrar devam edelim. Script kodunda şu ilaveyi yapmıştık. Mesh filter için de bir ilavemiz olacak. Şurada mesh filter oluşturuldu. Ondan hemen sonra onun da shared mesh özelliğini belirleyelim. Atayalım daha doğrusu. Mesh filter nokta shared mesh diyoruz. Eşittir. Yeni bir mesh oluşturacağız. Biraz önceki mesh renderer'e yeni bir shared materyal ekledik. Şimdi de mesh filter'a yeni bir shared mesh ataması yapıyoruz. Ve bu mesh'i tamamen sıfırdan oluşturuyoruz. New mesh dedik. Ve oluştururken yine deminki gibi ilk anda bir özellik de verebiliyoruz. Mesela ismini şöyle belirleyelim. Terrain mesh olsun adı. Yani hem yeni bir mesh oluşturuyoruz hem de onun aynı anda ismini de Terrain Mesh olarak belirliyoruz. Ve bu oluşturulan mesh'i de Mesh Filter'ın Shared Mesh kısmına atamasını yapıyoruz. Buradaki yaptığımız o. Ayrıca şurada mesh eşittir mesh filter nokta mesh değil, artık shared mesh diyeceğiz. Çünkü şurada yukarıda mesh filter tanımlandıktan sonra onun madem biz shared mesh özelliğini belirlediysek şu en alttaki mesh atamasında da mesh filter'ın shared mesh özelliğini kullanmamız lazım. Daha öncekinden farklı olarak. Devam ediyoruz. Bir pozisyon ataması var yine burada. Position diyoruz. Eşittir. Parametre ile gelen pozisyonu kullanacağız yukarıdaki. Şunu kullanacağız. Onu buraya yazacağız. Position. Yalnız bir çarpma işlemimiz var. Size kaç ise onun bir eksiğini spacing ile çarpıyoruz. Pozisyonu bu şekilde belirliyoruz. Daha sonra da henüz yazmadığımız gerekli bilgilerin yüklenmesi için kullanılacak bir load data fonksiyonu yazacağız birazdan. Ctrl S ile kaydettik. Şimdi bu burada dura koysun. Config ini dosyasında bir ilavemiz olacak ama şu anda config ini dosyası açık değil. Daha önce sürükle bırakla alıyordum hep buraya. Bu sefer şöyle yapacağım. File, Open, File, tekrar bir dosya açacağız. Masa üstünde projemiz Terrain Exporter. Onun içerisinde config klasörünün içerisindeki şu config ini'yi açtım. O da şu en sol kısımda açıldı. Bunu niye açtım? İki özelliğini güncelleyip değiştireceğiz. Bir tanesi World Data Texture artık doğrudan doğruya World Data değil, Textures klasörünün altında yer alan World Data. Bunu ilave etmezsek hata mesajı verirdi. Bir de Vertex Count 9 idi daha önce. Onu 51'e çıkartıyoruz. Bunu genelde 51 olarak kullanacağız. Ara sıra değişiklik yapacağız, hız farklarını görmek için ama Şimdilik 51 olarak varsayılan değerini kullanacağız. Ctrl S ile kaydettim. Tekrar Terrain Mesh Builder'a geri döndüm. Çünkü orada load data fonksiyonunu yazacağız. Private diyoruz. Void load data. Yapacağımız işlem bir for döngüsü içerisinde integer i indeksi sıfırdan başlasın. Kaç tane vertex varsa o kadar devam etsin ve her seferinde i bir artırılsın. I indeksini kullanarak yapacağımız işlem ise bir for döngüsü içinde bir variable tanımlıyoruz ve sıradaki vertex pardon, hangisi ise onu alıp v değişkenin içerisine yüklüyoruz. İlk yaptığımız iş. Sonra yine bir variable, bu sefer x dedik. Üst satırda aldığımız değer v'nin yani vertex'in x değerine position içerisinde saklanan x değerini topladık. Aynı işlemi z için yapıyoruz. Yine v'nin z'si artı position'ın z'si ve son olarak burada yükseklik için terrain generator'ı kullanarak onun get smooth height fonksiyonunu kullanacağız. Ve parametre olarak da sadece x ve z koordinatlarını gönderiyoruz. O bize yüksekliği veriyor. O halde artık yeni vertices i'yi şu şekilde belirleyebiliriz. Eşittir new vektör 3 parantez içerisinde x ve z'ye dokunmuyoruz. Yani v nokta x virgül v nokta z diyelim. Şurada bir eksiğimiz var, boşluk. Oraya da h yazıyoruz. Üst satırda hesap etmemiz şu şekilde. Böylelikle vertices i'ninci elemanın değerini bu şekilde belirlemiş olduk. For döngüsü orada bitti. Bakalım. Biraz aşağı doğru inmiş. Orayı şöyle biraz silelim. Çünkü for döngüsü orada bitiyor. For döngüsü bittikten sonra yalnız update fonksiyonu çağıracağız. Şu aşağıdaki update fonksiyonunu. Game Manager içerisinde küçük bir değişiklik yaptıktan sonra ilk denememizi yapabileceğiz. Game Manager'a geçiyoruz. Orada start fonksiyonunda bir yazacağımız birkaç satırlık bir ifade var. Onu yazınca hemen ilk terrain patch'imizi yeniden göreceğiz. Daha önceki serilerde olduğu gibi. Yalnız yukarıda bir namespace ilavemiz var. Code nokta terrain system. Bir de yine using code nokta Unity Engine var. Code nokta features lazım olacak. Onu da dahil edelim. Sonra start fonksiyonu içerisinde şunu yapacağız. Config static class yapısının load settings fonksiyonunu çalıştıracağız. Ayarları config ini dosyasından yüklemek için. Bir de yeni Terrain Mesh Builder'dan bir tane oluşturacağız. Yeni new Terrain Mesh Builder. Parantez içerisinde yer olarak sadece tam merkezde bir tane patch oluşturursun deneme için. Daha sonradan bunu bir for döngüsüne alıp 3'e 3 9 tane çoğaltacağız. Şimdilik bir tanesi yeterli.
Ctrl S ile kaydettim. Unity'ye döndüm. Ve Maximize on Play'de olmayalım. Onu kaldırdık. Play düğmesine tıkladığım zaman biraz bekleyeceğiz. Sonra ekranın tam ortasında büyük bir tek parça halinde bir patch oluştu. Şu mavi renkli kısımlar onun üçgenleri ve vertexlerini gösteriyor. Bu bir tanesini oluşturduk. Yani minimum konfigürasyonla yeniden bir terrain oluşturmaya başladık. Ama bu serideki farklılık, oluşturacağımız patchleri dosyalar şeklinde hafızaya aktarıp sonra gerekli olduğunda oradan okumanın yollarını genel olarak inceleyeceğiz. Şimdi Game Manager içerisinde tekrar biraz değişiklik yapalım. Zaten oradaydık en son. En yukarıdaki public class tanımlamasından sonra şurada bir değişken tanımlaması yapacağız. Public static Game Manager, yani kendi bu class yapısı cinsinden bir instance tanımlaması yapıyoruz. Çünkü start fonksiyonun hemen başında ilk defa oluşturulan bu class yapısından bir kopyanın yine kendi içerisinde bir değişkende saklanmasını sağlayacağız. Instance eşittir this diyoruz. Böylelikle doğrudan doğruya bu kopyaya ulaşabileceğiz istediğimiz zaman. Config load settings, new terrain mesh builder, onlar tamam. Şimdi bir süreliğine Terrain Mesh Builder'a geri dönelim yukarıdan. Döndüm. Şu anda ekranda Terrain Mesh Builder C# dosyası var. Orada bir şeyi iptal edeceğiz. Terrain Mesh Builder içerisinde, daha doğrusu en yukarıdaki class yapısından başlamak üzere Terrain Generator'ı gördüğümüz yerleri kaldıracağız. Artık burada oluşturulmayacak o. Yani Terrain Generator, Terrain Mesh Builder C# dosyasının içinde değil, Game Manager içerisinde oluşturulacak. Oraya taşıyacağız. Onun için buradan sadece bunları siliyorum. Bunu sildik en baştakini. Onu sildiğimiz zaman şu Terrain Mesh Builder içerisinde de static constructor fonksiyonun en başında da atamasının olduğu satır var. Tabii ki doğal olarak o da silinecek. Onu da seçtim, sildim. Ctrl S ile kaydettim. Bu kadar. Şimdi Game Manager'a geri dönüyorum. Çünkü orada oluşturmam gerekecek aynı şeyi. En yukarıdaki bir tane public değişkenimiz vardı zaten. Onun hemen altına yine public Terrain Generator, madem burada oluşturacağız. Yalnız burada oluşturabilmemiz için ilgili namespace dahil edilmediği için elden yazdım. Otomatik tamamlamadan. Çünkü using code burada kullanılması gerekiyor idi. Terrain Generator geldi. Terrain Generator cinsinden Terrain Generator diyoruz. Peki neden kod içerisinde o? Ona bakalım. Şuraları biraz kaparsak. Aslında kod içerisinde değil o. Bunu bir kaldıralım. Orada bir değişik tuhaflık var. Terrain Generator, public Terrain Generator cinsinden Terrain Generator dedik. Noktalı virgül. Using code. İlginç. Terrain Generator Terrain sistemin içerisinde olduğuna göre code.terrain system'ın o işi görmesi gerekiyor idi. Şimdilik onu bir comment yapalım. Ctrl S ile kaydedelim. Hata gösteriyor.
Şu hatayı düzeltelim. Başka bir hata var. Terrain Mesh Builder içerisinde şurada Terrain Generator hata gösteriyor. Tabii ki yukarıda henüz daha tanımlamasını yapmadık. Çünkü artık Game Manager içerisinde olduğuna göre bu Terrain Generator'ın, o zaman Terrain Mesh Builder içerisinde de artık Terrain Generator'a ulaşırken şöyle dememiz gerekecek. Game Manager içerisindeki saklanan instance kopyasından elde et demek için bu şekilde yapmamız gerekecek. Yalnız onu öbür tarafta oluştururken şurada bunun using code istemesi ilginç. Şimdi bir kabul edelim bakalım. Ctrl S ile kaydettik. Diğer taraftan da kontrol edelim. Hata var mı diye. Yok. Herhangi bir hata kalmadı. Şu aşağıda da hata sıfır olarak gösteriyor. Yalnız birkaç tane daha eksiğim varsa onları da tamamlayayım. Sonra deneme yapacağız. Şimdi Game Manager içerisine aktardık artık. Yukarıda Public Terrain Generator'ı tanımlamasını yaptık. Start fonksiyonu içerisinde de en alt kısma config satırından hemen sonra mesela şuraya atamasını da burada oluşturalım. Terrain Generator'ın Terrain Generator eşittir new Terrain Generator dedik. Aç kapa parantez noktalı virgül. Burada bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi Game Manager içerisinde bir değişikliğimiz daha var. Biraz önce bir deneme yaptık. Ortada sadece bir tane patch görmüştük. O tek patch oluşturan satır şuydu. Şimdi bunu bir for döngüsü içerisine alacağız. Onun için şöyle yapalım. Bunu kaldıralım önce. Update'e de ihtiyacımız olmayacak şimdilik. Onu da sildim. Onun yerine şöyle yapacağız. Start fonksiyonu biraz değiştireceğiz. En son sildiğimiz satır şurasıydı. Burada bir süre hesaplattırması yapacağız. Variable start time eşittir date time nokta now. İşlemlere başlamadan önce süreyi bir kaydediyoruz. Using system istedi. Onu verdim. Bir de size değerimiz var. Şimdilik 1 olsun. Mesela eksi 1 0 1, eksi 1 0 1, 3'e 3 9 tane olacak. İki tane for döngümüz var. Bir tanesi integer z eşittir eksi size'dan başlayacak. Z değerimiz size'dan küçük olmak üzere her seferinde bir artırılacak. Ve bir tane daha for döngüsü yazıyorum. Parantez açmadan. Onda da integer x eşittir eksi size'dan başlayacak. Size'dan küçük olacak. Daha doğrusu bunlar küçük eşittir olacak. Ötekini de düzeltelim. Z küçük eşittir size, x küçük eşittir size olmak üzere. X her seferinde bir artırılacak. Bu döngü için bir parantez açalım. İki satırlık bir işlemimiz var. Şu x küçük eşittir de şöyle bir boşluklu yazalım, daha iyi okunması için. Pozisyon hesaplattırması yapıyoruz. Var position, variable position eşittir. Yeni bir vektör 3 oluşturuyoruz. Değerlerini for döngülerindeki parametrelerden almak üzere x virgül 0 virgül z noktalı virgül ve artık 9 tane Terrain mesh oluşturacağımıza göre onu bir tanesini oluşturan komutu burada yazıyoruz. 9 kere tekrarlanınca 9 tane oluşturulacak. Terrain Mesh Builder dedik. Parantez içerisinde tam position'ın olduğu yere oluşturacağız. Neden sürekli 9 diyorum? Aslında şu size'ı değiştirirsek, 2 yaparsak mesela 25 tane olur. 3 yaparsak 49 tane olur. Şu anda bir tane olduğuna göre size eksi 1 0 1 eksi 1 0 1, for döngüleri üçer tanedir. 3 kere 3 9 tane şu satır işletileceği için 9 tane patch görüntüleyeceğiz. Yalnız bir de en son ne kadar süre geçtiğini görmek için debug.log parantez içerisinde elapsed time diyoruz. Üst üste 2 nokta artı dedik. Yine şu anki anı kaydetmek için datetime.now diyoruz. Yalnız aradaki farkı almak için start time'ı bundan çıkartıyoruz. Start time. En son noktalı virgülümüzü de koyduk. Şimdi artık bir deneme yapabiliriz. Ctrl S ile kaydettik. Unity'ye döndük. Konsolda clear dedik. Bir hata göstermiyor şimdilik. Çalışma ekranını biraz daha genişlettim. Play düğmesine tıkladım. Aslında editör kısmı da lazım olacak. Çalışsın. Orayı tekrar genişleteyim. Evet, şöyle açtık. Bu sefer deminkinden yine bir farklı olarak tek patch değil, 9 tane patch var. Yani yavaş yavaş sistemi normal haline getiriyoruz. 9 tane oldu. Şimdi süreye bakalım. 2 saniyeden biraz fazla. 02.1. 2 saniyeden biraz fazla bir zamanda bu 9 tane patch'i oluşturmuş. Peki config yeni dosyasında şu vertex sayısını 251 yaparsak, 51 değil 251, 5 misli. Bu çok uzatacak işi ama süreyi karşılaştırmak için bu denemeyi yapmamız lazım. Tekrar play düğmesine tıkladım. Şimdi başladı. Tahmin ediyorum 50 saniye civarında sürmesi lazım. Biraz önce 9 tane patch'i 2 saniyede yapmıştı. Vertex sayısını biraz önce 9 tane yapmıştık ve 2 saniye sürmüştü. Şimdi bir tane patch'in vertex sayısını 51 yaptık. Süre yaklaşık olarak 50 saniye civarına kadar çıkacak. Böylelikle fazla sayıda vertex kullandığımızda ne kadar çok süreye ihtiyacımız olduğunu da denemesini yapmış olacağız. Ondan sonra da zaten bu dersimizdeki yapacağımız işlemler bitmiş olacak. Şimdilerde bitecek. Evet, süreye bakıyoruz. 51 saniye. Bu sefer yine patch sayısı olarak yine 9 tane patch. Ama bir patch'te zaten şu mavi rengin sıklığından da görüyorsunuz. Çok fazla sayıda vertex var yakından bakarsak. Bunları saymaya kalkarsak daha önce 9 taneydi. Şimdi 51'e 51 tane çok sayıda vertex'ten oluşan 9 tane patch yapısını oluşturmuş olduk. Bir sonraki dersimizde yine bu şekilde ilavelerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.